Enişteye Soruyoruz videoma hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, hoş buldum.
Nasılsınız?
Sağ ol, iyiyim canım. Sen nasılsın?
Özlediniz mi bizi? Takipçilerimiz çok özledi, çok soruyordu.
Çok, çok, çok özledim. Evet.
Tamam, ilk sorumu e, veriyorum. Instagram'dan sordum bunu benim takipçilerime.
Gelsin bakalım.
Hatice abla estetik yaptırmak istese ona karşı böyle duruşun, tepkin ne olurdu?
Açıkçası anlamsız bulurdum. Çünkü kesinlikle hiç yani e, estetikle alakalı bir durumun Hatice'de görmüyorum. E, tabii kendi kararı. Eğer kendi rahatsız olduğu bir durum varsa tabii bunda kendisi özgür. Benim bunda söz sahibi olmam söz konusu olamaz. Ben de anlayışla karşılarım.
Senin estetik yaptırması gerektiğini düşündüğün herhangi bir bölgesi var mı yüzünde, elinde ya da kilosuyla, dış görünümünde?
Yani hiç aklımın ucundan geçmedi açıkçası. Hiç yok, düşünmedim.
Emin misin?
Evet, eminim. Bak karnıyarık içinde tencere varmış ya, ben bunu yeni fark ediyorum.
Ondan benim çeyizimde var ama.
Karnıyarık tenceresi olarak mı geçiyor?
Harf pilav tenceresi olarak geçiyor. <laughs> Bir kere karnıyarık tencerede değil fırında yapılıyor.
Ama öyle yazıyor baksana. Mehtap karnıyarık yazıyor. Acaba modeli mi karnıyarık?
Bir arkadaşımız yazmış ki nişanlın çok güzel, elli bin kişiden onu kıskanıyorum.
Ya tabii kıskanıyorum yani bu. Kıskanıyorum ama yani bu kesinlikle şeyle alakalı bir durum değil. Hatice'yle alakalı bir, bir durum değil. Yani sonuçta elli bin tane takipçi. Yani çok absürt mesajlar atanlar da oluyor. Yani oluyor. Bu arada bak ortak noktamıza geldik. Bardak. <laughs> Benim çay bardağı takıntım var. Senin de bardaklara genel olarak bir takıntın var ama.
Fiyatı ne kadar?
elli.
Trabzon'da daha uygun <laughs> bence.
Kaça aldın?
Almadım ki. Onun bardaklarından almıştım ben.
Ha. Ben de çok beğeniyorum ya bunda yapılan yumurtayı, işte ne bileyim kuymağı.
Şu an çeyizimde yok ama alacağım inşallah.
Yo ya o, o da artık her şeyi çeyizine de alma. Beraber yapacağımız alışverişlere de bir şeyler kalsın yani.
Sana çok zor bir soru soracağım şimdi.
Evet.
Hatice'nin ağzı neden yamuk?
O nasıl görmek istediğinle alakalı bir durum. Yani ben öyle bir e, yamukluk görmedim. Öyle bir şey de hissetmedim.
Hayat.
Yani dediğim gibi o, bu soru aslında biraz insanlık ayıbı.
Evet, Fatma'da var aynı.
Şimdi şöyle şöyle de bir soru gelebilir yani bana. E, nişanlının gözünün üstünde neden kaşı var? Yani çok garipsediğim bir soru bu soruda. Yani sana yöneltilen bu soru. Gerçekten yani onlara Allah'a havale ediyorum. Yani en güzel söz bu olacaktır diye düşünüyorum. Baksana şunun şeyine.
Aynısından Fatma'da var biliyor musun?
Ciddi misin?
Evet.
Ya bu tarz ahşap e, ürünleri seviyorum ben yani. İlgi duyuyorum. Yani daha doğal, daha <clears throat> şey görüyorum açıkçası, samimi.
Sayın Enişte Bey, kızımızı mutlu etmek için vaatleriniz nelerdir?
Evet. Sen daha çok beni tanı- tanıyorsun, biliyorsun zaten. Ama ben yine de söyleyeyim. Ya e, şimdi evlilikten yürü, gidiyorum. Evlilikte bir insan, karşıdaki insanlar ne ister? Onların hepsini ben vaat olarak vermiyorum. Zaten uygulayacağımdan sen de eminsin yani. Ne, nedir bu tabii ki de? Karşılıklı e, güven duygusu, sevgi, anlayış, saygı. E, bunların garantisini veriyorum zaten. E, bunu senden beklemiyorum. Zaten yapacağından eminim. O yüzden zaten böyle bir yola girdik. Ben ondan güler yüzümü eksik etmeyeceğim. Kendi sevgimi ondan esirgemeyeceğim. Bunu söyleyebilirim. Sıradaki soruyu merakla bekliyorum.
Hatice çok naif, çok böyle ılımlı, iyi huylu bir kız bize göre.
Evet.
Senin için Hatice'nin en sevdiği huyları nelerdir?
En sevdiğim huyları. Hatice gerçekten yaşına göre çok olgun e, ve çok ince düşünceli bir insan. E, <clears throat> Kendisinin e, hayata olan, nasıl söyleyeyim, yaşama sevinci, hayata olan bağlılığı, etrafına vermiş olduğu huzur, pozitiflik. Bunlar gerçekten çok e, güzel bir yer kaplıyor. Benim yaşamımda da etrafımdaki insanlarda da böyle bir e, durum yaşattığını düşünüyorum.
Hatice abla inatçı mı?
Hatice abla e, inatçı mı? Şöyle e, kendi işine olan e, şey, ya inatçı.
<laughs> Çok mu?
İnatçı. Çok mu? Olması gerektiği kadar inatçı. <laughs> Olması gerektiği kadar inatçı.
Sen inatçı mısın?
Ben, e, ben bazı şeylerde inatçıyım, bazı şeylerde kesinlikle değilim. Yani mesela iş, iş konusunda inatçıyımdır. Yani sonuna kadar e, gitmek isterim. Yani o işi sonuna kadar başarana kadar gitmek isterim ama diğer konularda o kadar şeyim yok.
Hatice abladan önce kız arkadaşım var mı? Kaç tane oldu?
Kavga mı var orada Ali? Ne?
Kaç tane oldu? Kız arkadaşım var mıydı?
Ne?
Ben o çekirdeği çok severim ama.
Kız arkadaşım ya, kız arkadaşım tabii olması gerektiği kadar oldu canım yani.
Ne kadar oldu?
Yani her her yıla bir tane. <laughs> Yok, öyle bir şey yok tabii ki de. Ya tabii öyle e, bir iki tane olmuştur tabii, yani olması gerektiği kadar ama yani hiçbirindeki, yani hepsi de normal. <clears throat> Güzel, güzel. Ama biraz çeşit yapsaydın keşke Ali. <laughs> Güzel vakit geçirdik. Yani sosyal aktivitelerde bulunduk. Ama hiçbirinde yani böyle öm, yani ömrümü adayabileceğim ya da ne bileyim çok rahat, mutlu, huzurlu hissettiğim bir anım olmadı. Bunları genelde hep seninle yaşadım. Ufak şeylerde yaşadım. Yani öyle Hatice açıkçası.
Hatice ablanın ailesiyle tanıştığında ne hissettin?
Hatice ablanın annesiyle tanıştığımda çok mutlu oldum. İnanılmaz mutlu oldum. Çünkü ben de seni ailemle tanıştırmak istiyordum. İlk e, ben sizin ailenizle tanıştım. Hemen sonra da fırsat doğdu işte. Gerçekten çok mutlu oldum.
Çünkü e, ya seninle bir e, yuva kurmak istiyordum, evlen- evlenmek istiyordum. Bu da güzel bir başlangıç oldu yani. Soğan diyor ya, peynir soğan alalım. Peynir soğan yaptım.
Düğün nasıl?
Hayalimdeki düğün. Hayalimdeki düğün. Açık havada kır. Açık hava kır. Bol bol horonların olduğu, bol bol kemençe tulumu, kulakları böyle tırmalarcasına çaldığı bir düğün. Böyle kan ter içinde herkes. Artık oynamaktan milletin ayakları böyle koparcasına. Gömlekler hepsi herkesin dışarıda. Kravatlar artık boyun kafalarda. Ellerde mendil yerine. Öyle yani.
Hatice ablayı gelinlikte gördüğünde ağlar mısın peki?
Duygulanırım ama ağlayacağımı zannetmiyorum ya.
Ağlasan ne olur ya?
Ya ben a- a- annen ağlar. <laughs> Yani be- e, benim annem ağlar.
İnsan duygulanır, ağlar.
Duygularını dedim zaten Hatice'm.
Ama duygu selinden ağlar bir insan var.
Ağlarım ne zaman ağlarım biliyor musun?
Ne?
<laughs> Dans ederken olabilir bak mesela. Yani o ölümsüz anda olabilir yani. Bisküvi. Bisküvi de benim...
Hatice abla yemek yapmayı bilmeseydi buna ne, ne gibi çözümler bulurdun?
Sen yemek yapmayı bilmeseydin mi?
Evet, mesela kuru fasulye yapmayı bilmiyorum diye nasıl bir çözüm buldun?
Annem bir ay bizde kalacak dedim.
Evet, böyle çözümler bulabilirsin.
Yani bir ayda bütün her şeyi, çünkü bütün her şeyi rahatlıkla öğrenebileceğine eminim.
Şu gönlü boldan alır mısın?
Şundan mı?
Gönlü bol.
Şu.
Evet. Çok güzel.
Alayım mı bir tane daha çeşit?
Yok, başka. Beni ilk gördüğünde ne hissettin?
Oo. İşte bak bu soru anlatılmaz ki. Şuraya bir yere <laughs> o güne ait bir fotoğrafı koyarsan veya videoyu koyabilirsin. Ama çok güzel şeylerdi. İlk başta kendime kızdım, ne oluyor ya falan oldum yani böyle seni ilk gördüğümde. Bilmiyorum, o anki duygum bambaşka bir şeydi. Güzeldi. Bir yandan da dediğim gibi kendime kızdım, çok böyle bir şey yaptım. Çünkü gözlerimi senden anlamadım. Seni ilk gördüğümde. Böyle yanlış anlaşılmaktan korktum, çekindim. Sonra hep düşündüm, ya keşke falanlarım çok oldu. Ya keşke farklı hayatlarda, farklı şekillerde yani tanışsaydık, görüşseydik. Çünkü e, biz, ben ve sen iki, arka, e, iki arkadaşımız vasıtasıyla senin doğum gününde tanışmıştık. Yani böyle bir anda sana ulaşmak, erişmek sanki çok e, bana sorun olacakmış gibi hissettim. Böyle bir çaresizdim ya ama çok da mutluydum. Senin böyle bir güzelliği e, şahit olduğum için, gördüğüm için. Çok kızgın ve mutluydum ya. Böyle farklı karışık duygulardı yani. Fındıklı ve üzümlü diyor.
Makyaj konusunda ne düşünüyorsun?
Ben e, gerek görmüyorum açıkçası. Hatice'nin doğal güzelliği var. Bunu sadece ben değil, ailesi de böyle söylüyor. Yani yani hiç gerek görmüyorum açıkçası. Ama kendini öyle mutlu hissettiği için, öyle e, kendi kendini mutlu edebildiği için kullanmakta özgür.
Kızıyor musun? Karışıyor musun peki?
Tabii kızıyorum, karışıyorum. Bazen
Dinliyor musun sözünü?
bazen
Kıskanç mısın? Giyimine karışır mısın?
e, kıskançlık sorusu gelmişti. Bunu cevaplamıştım. Evet, kıskanç olduğumu söylüyorum. Giyimine karışır mıyım? Giyimine kesinlikle karışmıyorum. Çünkü Hatice'nin nasıl, ne giymesi gerektiğini bilen birisi. Yani bu kadar e, üstelemenin bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Öyle. Bak askerde bu No birleri de çok e, dağıtıyorlar. Torku ürünü olduğu için.
Ya evet, senin bana bahsediyordun.
Yani e, akşam yemeğini yiyemediğim zaman No bir yiyordum. Çok da mutlu oluyordum yani. Çok da doyuruyordu açıkçası.
Hatice'nin özgür ruhuyla baş edebileceğini düşünüyor musun?
Ya tabii edebileceğimi düşünüyorum. Yani.
Peki bir benzer soru daha gelmiş.
Ne gelmiş? Ahşap kapaklı cam kavanoz. on üç lira. Ben bunu bir şey <laughs> zannettim ilk başta. Çayların yanında olduğu için.
İçinde çay var sandın değil mi?
Aynen dedim böyle.
Ben de öyle sandım.
Yani acaba dedim bu kavanozda nasıl bir çay verir? Aa şeyi çok güzel yalnız. Baksana kapak desenlere.
Ay evet.
Bak hepsi birbirinden farklı.
Çok güzel.
Neyle işlemişler bu desenleri ya? Ba ha.
Yıkandıkça çıkar mı acaba?
Baskıyla çıkar. Yani, yani zımpa, zımpara şey gibi çıkar. Yıkamamak gerekiyor o yüzden kapağını.
Benimle evlenmek istediğindeki davranışın neydi? Tamam işte bu kız ne zaman dedin? Hangi davranışımla dedin?
Hangi davranışındaydı? Ya zaten ilk gördüğümde o his geçti içerim, içerimden. Ya tabii yani gözlerini çok güzel bakıyordu. Çok böyle e, mutluydun, güzel duruyordu. E, tamam bu dediğim anda ne zaman oldu? Biz yirmi bir Şubat'ta, yani seninle tanıştıktan sonra yirmi bir Şubat'ta bir araya gelmiştik. Tavla oynamayı bilmiyordun. İşte tamam dedim, budur ya dedim. Çünkü tavla öğretmeyi çok istiyordum. <laughs> Evleneceğim kişiye. Genelde herkes tavlayı biliyor, bir sen kalmışsın. O da hoşuma gitti. Evlenin dedim, tavlayı da öğretirim dedim.
Öğretmedin hala.
İşte evlendiğimizde saklıyorum Hatice.
Pandemi.
Evlendiğimizde saklıyorum. Bu ne? Güzel çay. Tiryaki çayı. Kavgalarımızı geri atan e, kim oluyor? Yani ikimiz de aslında şeyiz bu konuda. Fazla üstlenemiyoruz, fazla durmuyoruz. İkimiz de geri durmayı biliyoruz. Yani kendi e, sorunu sorgulayarak. Öyle yani ikimiz de bu konu eşit aslında.
Hatice'de değiştirmek istediğin Huyu ne?
<laughs> Hatice'de değiştirmek istediğim huyum ne? Hatice'de değiştirmek istediğim huyum... Bak o, düşünüyorum. <laughs> Demek ki şu an bulamıyorum yani. Hatice'de değiştirmek istediğim huyum. Huyum yok ya aslında. Bir huyu yok yani, aynen. Aynen.
Evlendikten sonra annenle Hatice kavga etmiş, ikisi de sana şikayetleniyor. Arayı bulmak için ne yaparsın?
İkisini de dinlerim. Sonra dinledikten sonra ben kendi önerimi sunarım her ikisine de. Yani her ikinize de. Ona göre orta yolu ben ayarlarım. Kaldı ki ne senin ne de annemin fevri bir insan olduğunu düşünmüyorum. Öyle.
Erkeklerin huylarından bahseder misin? İhtiyacımız var.
Erkeklerin huylarından bahseder miyim? Ya da erkeklere karşı ya da eşlerine, sevgililere, nişanlarına karşı nasıl davranmaları gerektiği hakkında hususunda mı? Ya tek tek bir şey söyleyeceğim. Sadece empati kursunlar. Anladın mı? Yani her iki tarafta empati kurmalı. Yani ben onun yerinde olsaydım gibilerinden düşünebilmeli. O zaman bütün her şey güzel şeyine varıyor. Bir de şöyle düşünecekler. Yarın ölecekmiş gibi yaşayacaklar. Sonsuza dek yaşayacakmış gibi düşünecekler. Yani öyle.
Hatice'nin seni çok sinirlendirdiği an, an ama sonradan gülerek hatırladı. Önce çok sinirlendirdi, sonra gülerek hatırladığım bir an.
Sinirlenince senin dilinin kemiği yok. Dilinin kemiği yok yani. Bu gayet net. <laughs> Yani o yüzden bir anda e, hiç senden beklemediğim e, şekilde e, bir çıkışlar olabiliyor.
<laughs>
Sadece bu. Bak değiştirmek istediğim konu da bu değil aslında. Çünkü ben seni fazla kolay kolay sinirlendirdiğimi düşünmüyorum. Çünkü bu tepkileri çok nadir alıyorum. Çok nadir alıyorum. Yani sinirlenince karşına yani o şeyi şartları atınca senden kimse olmasın etrafında. Aman.
Mikrofonu çıkardık. Ses gürültü başladı. E peki sordukları soruya cevap vermedim.
Yani biz seninle tartışma yaşamıştık.
Evet.
Ondan sonra sen de yine şartları arttı.
Hı.
O gün sana da be, sana da be dedim. Yani ben de o gün şartlar arttı. İnan hiçbir şekilde seni görmek istemedim yani.
Ama iki dakika sonra Can'ı arıyorum. Gülmekten ölüyor. Dedim ki niye gülüyorsun? Diyor ki ya diyor hem çok sinirliyim sana hem de hiç beklemediğim bir tepkiydi.
Sinirim bozuldu hatta yani.
Sana da be sana da deyip telefonu kapatmıştım.
Çok sinirlendim, ben de sinirden gülüyordum yani. Ben de şartlar atmıştım.
Ama ben de ilk defa öyle bir tepki verdim. Ya ben canlı yayın mı açtım? Allah bu da susmuyor. Neyse bir şey Instagram mı YouTube'dan dolayı bir kavga çıktı aramızda. Instagram'ına da sana da sana da ve sana da dedim, telefonu kapatmışım.
Çok gülmüştü.
Yani
Ama ben de çok güldüm sana. Öyle bir cümleyi normalde kurabilecek bir kız değilim ama dediği gibi sinirlendiğimde dilimin kemiği kalmıyor benim.
kesinlikle aman aman aman.
<laughs> Ama
Ama çok da yani olan bir durum değil bu. Çok nadir oluyor.
en son ne oldu herhalde? Başka oldu mu?
Yok, başka olmaz.
Neyse takipçilerin kafası şişmesin şu şey. Son bir soru unutmuşum. Şuradaki sesle durmuşken e, bunu yöneltmek istiyorum. Gel otur ya.
Oy.
Şimdi Can abi diye hani başlamıştı. Neydi ya soru? Hatice abla yaptığın ilk yemek hangisiydi dediler. Ben dedim ki sen bana yemek yapmadın. Hiç yapmadın.
Ben yaptım Hatice'm, pasta yaptım sana.
<laughs> Ama o pasta yemek değil.
Ama sen onu demek ki aç karnına yedin. Bayağı bir yedin ama ya.
Hayır.
Yani benim için o bir yemekti yani aslında.
Seni kırmamak için çok yedim. Ayrıca kreması tutmamıştı. Akıyordu çikolata sosu gibi.
Ya Hatice'm yapma, ben onun ne kadar yediğimi bile hatırlamıyorum. Koskocaman H harfi yaptım böyle hatta. O ne çabuk bitti.
Evet. Ay o video duruyor.
E sen...
Tamam. O videoda senin yaptığın kısımları hemen bir intro ve ara görüntü olarak koyalım, tamam mı?
Olur, pasta da koyalım. Bak çok büyük bir emek var orada. <laughs> Yani sabah erkenden gelmiştim yaptım pasta.
<laughs> Bu arada bir şey diyeceğim. Pastayı sen bu şöyle anlatayım. Beni yeni takip edenler için. Ee, Can benim doğum günümden birkaç gün önce Afgan ve Günaylar'a gidip onlarla anlaşıp bizim evin hemen alt sokağında oturuyorlardı. Biliyorsunuz bana o gün boyunca hiç mesaj atmadı. Gitmiş orada sabahtan beri e, uğraşıp H harfli bir pasta yapmış. Bütün malzemelerine falan.
Bak.
Öncesinde, günler öncesinden yapmıştı. E, sonrasında e, Günay sürekli beni çağırıyor. Hadi gel, hadi gel. Ben bir gidiyorum. Ev kapkaranlık, mumlar yakılmış, güller dökülmüş yerlere. Onları böyle kendimi çok göstermeden bir araya intro olarak koyayım.
Tabii tabii ben de
Hani bu videonun hemen sonrasında bir izleyin. Sonrasında e, yani pasta yapmıştı, evet güzel olmuştu. Kremasını pek tutturamamıştınız hayatım ama güzeldi.
afiyetle yemiştim.
İlk yaş günü, yani tanıştıktan sonraki ilk yaş günü pastamı Can yapmıştı.
<laughs> Evet. Benim için büyük bir deneyimdi. Ben de ilk defa pasta yaptım.
Maşallah. Teşekkür ederim abi.
Hatice'm doğum günü kutlu olsun. <laughs> Ee, elimden geldiğince sana pasta yapmaya çalışacağım. Kısık ateşte.
Aferin. Kısık ateş diyor da gidip en yüksek ateşimi yakmış.
Bayağı yanıyor.
<laughs>
Evet, bayağı yanıyor şu an ama o zaman ne oluyor? Yüksek ateşte çok az bir süreyle karıştıracağım anlamına geliyor bu. Eski bak burası dikişli zaten.
Yakmaya çalışıyorlar.
Çok abi. Kaç saatimiz kaldı? İki buçuk saat neredeyse.
Bir saatimiz oldu.
Çok, çok az.
Afgan da Melisa ile içeride kavga ediyor. Evet, hazırlıklar neredeyse bitiyor.
<laughs> Ee, bu güzel sorular için tekrardan teşekkür ederim. Gerçekten e, güzel konulara değinmişsiniz sorularla. Yani çok geliyordu çünkü bu sorular. Ben de cevaplamak isterdim, istedim. Ee, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi saygı ve sevgiyi lütfen yitirmeyin ilişkilerinizde. Buna çok önem verin. Başka gerisi zaten her türlü halloluyor yani. Bu kadar.